Misin evinde misler olmaya devam ediyor. Burada akıtma hamurum kabardı, artık pişme zamanı geldi. Şuraya bakın. Maşallah, subhanallah. Kapatalım. Biraz sonra onu pişirmeye başlayacağım. Ama önce ne yapacağım? Tabii bende bir iş birden olmuyor. Birkaç iş birden oluyor. Tavamı da çıkardım. Yumurta çorbamı da yaptım. Harika bir şekilde. O da pişti. Ve elma dilim patates. Biraz da öyle yapalım. Sıvı yağ kattım. Doğradım patateslerimi. Şimdi baharatlarını katıyorum. Tabii biraz tuzumuzu atalım. Şöyle. Sırayla hepsinden atıyorum. Kekiğimi, nanemi hepsinden azar azar katalım. Kimyon güzel yakışıyor her şeye. Kimyonunu, çok az karabiber ve tabii ki biraz da toz biber. Şöyle bir katalım. Hepsini güzelce karıştıralım baharatlarımızı. Bu da çorbanın yanında mis gibi oluyor. Akıtmamı da pişireceğim. Benim misler bugün böyle menümde. Yumurta çorbası, fırında patates ve akıtma. Akıtmayı da kendi canım istedi. Çoktan beri yapmıyorum. Şimdi onu da pişireceğim, akıtmayı da. Patatesleri de fırına verelim. O da kendi kendine pişecek orada patateslerim de. Tabii dün yaptığım kekim de var. Portakallı kekim. Tamamdır. Fırına girmeye hazır elma dilim patateslerimiz. Fırında patateslerim oldu. Elma dilim, şuraya bakın. Harika. Mis gibi sıcacık, lezzetli. Yanına da ayran yaptım. Tabii onunla kalmadım. Akıtmalarımı da pişirdim. Çorbamı da yaptım. Oğlum da geldi, sıcak sıcak annesinin yaptığı yemeklerden yiyecek. Şöyle bir de patateslerimizi gösterelim. Şuraya bakın. Hiç kızartmaya gerek yok.
Hem ocağımız batmıyor hem daha lezzetli oluyor. Şahane akıtmalarımız oldu. Mis mis yumuşacık bakın. Püskül püskül akıtmalar. Kıvamı nasıl? Tam kıvam aldı. Arpa şehriyeli. Dumanı tüten sıcacık çorbamız. Şöyle bir tadalım bakalım. Çorbamızdan. Bismillah diyelim. Süperin süperi. Masamız hazır. Çorbam oldu. Akıtmalarım oldu. Şöyle sıcak sıcak mis gibi masama getirdim. Patateslerim oldu. Yanına da şöyle lahana turşum. Üzerine biraz sıvı yağ, toz biberi döktüm. Ve bu masa oğluma ait. Oğlum da geldi, sıcak sıcak yesin. Yaparsanız size de afiyet olsun. Oğluma da afiyet olsun.